Arkadaşlar merhaba, uzun zaman sonra ilk defa KÜÇÜK SEEOK videosuyla karşınızdayım. Kaldığımız yerden Küçük Siyok'a devam edeceğiz ve ben bayağı istikrarlı bir şekilde ilerlemeyi planlıyorum. Ta ki Küçük SEEOK bitene kadar. Artık karar verdim arkadaşlar, Küçük Siyok'un biteceği bir nokta var ve başlayacağı nokta tam burası. Şimdi ben bir hata yaptım. Gittim ne yaptım biliyor musunuz? Ben videoyu Küçük Siyok'ta burada çekmeye başlamıştım. Şu an gösterdiğim efsaneler yolunda. Ama ben şunu hesaba katmadım. Yani burada ilerlediğimde zaten sezon zaten bitecek ve başa saracağız. O yüzden de bir anlamı yok yani. Ben de şöyle bir karar verdim. Artık Küçük SEEOK serisi normal kupa yolu için geçerli. Ki zaten burada olması lazım. Ben niye hani ben liglerde taktım kafayı, liglerde ilerleyeceğim falan diye ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Önemli olan zaten normal kupa yolu Küçük SEEOK serisinde. Ve bundan sonra dokuz bin kupaya ulaştığımızda, şu an kaydırıyorum zaten yukarı doğru, dokuz bin kupada Küçük SEEOK serisi bitecek arkadaşlar, haberiniz olsun. Şimdi nerede kalmıştık? En son Küçük Siyok'u burada bırakmışız arkadaşlar. Bayağı da hesabımızı geliştirmişiz yani. Aslında bu desteğe dokuz bin kupaya ulaşabilir miyiz? Muhtemelen ulaşamayız. Biraz daha geliştirmemiz lazım kartlarımızı. Evrim falan lazım, ikinci evrim. Ki ikinci evrim açmak için elli level olmamız lazım ya. Bayağı bir zorluk var önümüzde. Eğer Küçük Siyok'tan devam edelim isterseniz arkadaşlar beğeni ve yorum atabilirsiniz. Ya ben böyle çok beğeni istemeyi sevmiyorum. Ben de mesela normalde eskiden izleyiciydim ve bu yüzden de hani böyle ya yeter beğeni isteme falan diyordum ama ben işin içine girdikten sonra anladım yani beğeni ve yorum birazcık şartmış YouTuber'lar için. O yüzden atabilirseniz her videoya çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi her şeyi yapalım. Neler eksik neler fazla. Bu arada arka planım değişecek. Şu an geçici bir şey kullanıyorum. Arka planı hala yapmadık. Kameramız biraz daha kaliteli oldu şu an arkadaşlar. Mesela iPhone on beş Pro Max'te çekiyorum. O kadar para vermiştim. Şimdi arkadaşlar nerede kalmıştık tekrar tekrar söylüyorum. Burası bizim tıkandığımız nokta. Çünkü on dört levelden on beş level'e çıkarmak neredeyse imkansız. Ama bir tane kartımız geliştirme şansımız varmış, onu fark ettim. Yani otuz bin elli joker toplamışız. Bir küçük Siyok'u toplayalım. Şimdi şuralarda ücretsiz şeyler veriyorlar ama ben ücretsiz şeyleri almamakta ısrar ediyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Bir yanlışlıkla çalıyı aldım galiba. Onun dışında hiç böyle bedava bir şeyler toplamıyorum. Çünkü sıfırdan başlayan bir insan da bu seriyi izleyebilsin diye uğraşıyorum. Şimdi market bizim en büyük jokerimiz arkadaşlar. Buradaki gelen jokerler var ya, inanılmaz işimize yarıyor. Ama şu an bizim elit jokerimiz olmadığı için şu mücadele gelmesini bekleyeceğiz buraya. O da şu an yok zaten. Ve arkadaşlar o zaman birazcık kupamızı bugün yükseltmeye çalışalım. Destemiz zaten bu. Yükseltebildiğim bir şey var mı? Mesela madenci, aa dört tane jokerimiz varmış efsanevi. Bence madenci çok geride kalmış. O yüzden onu birazcık yükseltelim şöyle. Ve beş tane madenci kaldı sadece yükseltmek için. Tomruğu yükseltmeye çok gerek yok. Kasırgaya da gerek yok. Prenses Kulesi'ni arttırmamız lazım. Onun dışında mağazada neler var? Ya ilk pastoral indirimi var. Bak çok ucuz. İnanılmaz ucuz. Ger- Gerçi yok. O kadar ucuz değilmiş. Eskiden bayağı ucuzdu ya. Sonrasında şurada teklifler geliyordu. Ha, evrim teklifleri. Bunlar da inanılmaz uygun. Yani şöyle söyleyeyim. Ben asla sizi para yatırmaya teşvik etmem arkadaşlar. Ama eğer vaktinizi burada harcıyorsanız bence ne bileyim üç yüz lira ben verebilirdim. Ama boş verin ya. Ben şimdi öyle bir şey tavsiye vermek istemem yani. Arkadaşlar almayın, para yatırmayın oyuna. Sonrasında başka bir şey, işimize gelen bir şey yoksa arkadaşlar Küçük Siyok'u her videoda adım adım biraz arttıra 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 en sonunda dokuz bin kupaya ulaşıp bu seriyi bitireceğiz arkadaşlar. Ki Küçük Siyok'un ben de bitmesini istemiyorum. Bir yerden sonra normal hesaba dönüşmüş olur diye düşünüyorum. O zaman ilk Küçük SEEOK videosu uzun zaman sonra başlasın arkadaşlar. Evet, karşımızda Junko C R'li birisi var. Madenciyle direkt başlayabiliriz. Bazı arkadaşlar soruyor madenci niye oraya atıyorsun diye. Karşıda kasırga varsa böyle kasırgayla çekebiliyormuş gibi olup aslında çekmiyor.
Bu arada level olarak biz üstünüz galiba. Evet, ileride bu bayağı sıkıntı olacak bize yani bizim levellerimiz ama şu an için gayet iyiyiz. Adam aynı anda on bir iksir attı. Şöyle bomba kulesi atalım ki on level kraliyetleri zaten ölecektir diye düşünüyorum. Bakar mısınız on dört level bomba kulesi. Aa, boşluk falan kullanıyor. Bu düşük kupalarda boşluk popüler mi acaba? Üst kupalarda popüler ama bilmiyorum. Şimdi büyücüye yapacak hiçbir şeyimiz yok. Acaba Tomruk öldürür mü onu kolayca? Ya bu kupada levelleri hiç kestiremiyorum arkadaşlar neyin ne yapacağını ama önemli, önemli olan bizim iyi taktik yapmamız yani. Şimdi mızraklıyı köprüden basalım. Remel destesini iyi maxlamışız ya. Ben bu kadar ilerlediğimizi hatırlamıyordum. Hakikaten bayağı ilerleyip bırakmışız seriyi. Evet, şövalyemizi bırakalım. Hatta evrimli şövalyemiz falan da açık, açıkmış. Çok iyi yani. Bayıldım. Şöyle ana kulemizi açalım. Rakip kraliyet devi oynuyorsa tabii ki de biz de bomba kulesiyle falan sa- savunmaya çalışacağız ki Remel destesinde çok fazla hasar vuran kartı olmadığı için kraliyet devini savunmakta biraz zorlanırdık. Ama on level kraliyet devi. <laughs> Evet bak burada kraliyet devi atıyor. Hemen duvar yıkıcıyla baskı yapıp bomba kulemizi yıkabiliriz. Şöyle büyülü okçumuzu koruyalım. <laughs> Büyülü okçumuz ölmüyor ki. on üç level ya. Levellerimiz inanılmaz yüksek arkadaşlar. Şimdi o boşluk ne yani? Bir de boşluk öldüremiyor. Hayatımda bu kadar az vuran boşluk görmemiştim. İkisi de az olduğu için direkt saldırırım zaten. Onun şövalyesi yaşamaz bu arada. Şöyle tomruk bırakalım o yüzden. Bu adamın destesi çok garip yani. Kraliyet devi falan. Bir şey diyeyim mi? Bence keyfini çıkartalım şu an arkadaşlar. Birazcık muhabbetli oynayalım. İsterseniz taşınma sürecimden bahsedebilirim. Ben böyle eskiden her şeyimi anlatıyorum. Hatta eski küçük SEEOK videona baktım, tamam mı? Ben böyle her şeyimi anlatıyorum. Yok okula giderken işte yanlış otobüse binmiş falan. Her şeyi anlatıyordum ki bence böyle samimi oluyor diye düşünüyorum ama bazıları şey düşünebilir. Her şey anlatılır mı ya falan. Ama ben muhabbet etmeyi seviyorum arkadaşlar. Taşınma sürecimi anlatabilirim size. Taşınma süreci zaten inanılmaz stresli bir iştir arkadaşlar. Ben hep böyle bir artı sıfır evden gitmek istemiştim. Hani eski evimi hatırlıyorsunuz arka plandan. bir artı sıfır ev arkadaşlar hapishane gibi. Hatta böyle akıl hastanesinde duvarlar bembeyaz olur. Tek odaya kapatırlar ya, öyle bir şeydi. Vallahi kafam kötüydü o dönemlerde. Çünkü bir artı sıfır evdesin, sürekli video çekiyorum falan derken neyse. İlerisini anlatırım arkadaşlar. Şu an bu adamı yendik. Bu maçı atlayalım biz. Evet arkadaşlar, ikinci maçımızdayız. Karşımızda topçu oynayan birisi var. Şaşırdım. Alt kupalarda genelde Prenses Kulesi ve Barzo kartlar kullanır diye düşünüyordum ama demek ki kupamız o kadar da düşük değilmiş. Neyse ama level olarak çok iyiyiz ha. Yani küçük SEEOK'u iyi büyütmüşüz. Ve büyümeye de devam edecek arkadaşlar. Şimdi ben yeni eve taşındım. Bu odada böyle çalışma odam ayrı olsun istedim. Yattığım oda ayrı olsun istedim ama kiralar çok pahalı. Yani ben arkadaşlar bilmiyorum, belki hani ailenizle yaşıyorsanız tam bu tarz şeylere hakim olmayabilir yani küçük arkadaşlar falan ama yani kiralar çok yüksek arkadaşlar. Şu an oturduğum ev yani inanılmaz kirası yüksek, mecbur yani eğer düzgün bir yerde oturmak istiyorsanız ki daha önce kötü bir yerde oturmuştum. Yolumu kestiler arkadaşlar. Yani gece geç saatte eve dönüyordum ama bir işim vardı diye geç dönüyordum. Ya bizim yaşadığımız yer bayağı tehlikeli ya, böyle tehlikeli tipler, hatta ünlüdür orası. Söyleyeyim mi nerede yaşadığımı? Eskiden, ay fıçı gelmiş görmedim. Eskiden Fikirtepe diye bir yerde yaşıyordum arkadaşlar. Ama böyle şey yani Fikirtepe çocuğuyuz falan diye e, öyle bir laf vardı hatta, o kadar belalı bir yer. Belalı yerde gece eve dönerken yolumu kestiler, tamam mı?
İşte adam köşede bir yerde uyuyormuş. Hani dışarıda uyuyormuş. Sonrası para istedi benden. E dedim param yok. O zaman dedi evine götür de bir yemek yedir bana dedi. Adam peşime takıldı. Ben de korkuyorum böyle vermiyorum parayı ama acaba bir şey mi yapacak bana falan diye düşünüyorum. Korkmaya başladım. Sonrasında ben dedim yok dedim şimdi eve götüremem. Anne, annemin haberi yok falan dedim öyle. Salladım yani. Sonrasında aha dedim kesin var ya bu adam birisine haber verecek ileride. Bu adamlar benim yolumu kesecekler. Neyse o bize çantamda laptop falan var yani. Çalarlarsa mahvolurum. Sonrasında hakikaten dediğim oldu. Yolumu kestiler. Ama çocuklar kesti böyle bilirsiniz ya abi cigara var mı cigara var mı diye yolumu kestiler. Yok dedim. Devam ettiler yolumu kesmeye. Ben de bu sefer görmezden gelip böyle hızlandım yürümeye falan. Anca öyle kurtulmuştum. O yüzden yani şöyle söyleyeyim, başıma bir şey geleceğini daha düzgün kısmen daha iyi bir yerde yaşayayım diye düşündüm arkadaşlar. O yüzden eski bir binaya taşındım ama merak etmeyin deprem riski yok. Çünkü depreme dayanıklı onayı çıkmış. Ya da yenilemişler binayı. O yüzden böyle eski bir binaya taşındım ama bir odam fazla. Ee, öyle hatta bu civardaki kiralara göre çok ucuz kira veriyorum. E, hatta ev vlogu çekeyim mi arkadaşlar? Artık yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Onu da söyleyeyim. Evet. Bu maçı da muhabbet ederken <laughs> otomatik pilotta oynadım ama aman diyeyim dur. Devisket patlamasın kulemizde. Güzel. Ya inanılmaz bir level farkımız var bu arada. Öyle. Bu arada arkadaşlar siz nerede yaşıyorsunuz onu yorumlarda yazabilirsiniz. Yani İstanbul'da yaşayanlar var mı? Buluşma ayarlayabiliriz. Var ya Semih Kaya kanalına döndüm ya inanılmaz enerjim ve böyle hani konuşasım geliyor. <laughs> C E O kanalında biraz taktik odaklı olduğumuz için fazla konuşamıyorum. Evet. Zaten bu maçı da kopardık arkadaşlar. Şimdi üçüncü maçımıza geçelim. Küçük SEO'yu büyütmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz da bu kanalda ne yapacağımdan bahsedelim. Evet hadi maça geçelim. Arkadaşlar madem rakiplerden daha yüksek leveliz, ben de düşük level desteğimi almaya karar verdim. Yani şu an gördüğünüz gibi X'e oynuyorum ama aa yedi level kartlar var. yedi level kartlar oynayamam ki. Eyvah eyvah. Tamam asıl yetenek şimdi bu. Bu yetenek maçı arkadaşlar. Hadi kendimizi gösterelim. <laughs> sekiz level Tesla nasıl tutsun on level domuz. Gerçi on level domuzcuk lazımmış ya. Evet kitaplar devrildi. Şöyle bir alev topu sallayalım arkadaşlar. Şimdi ben arkamdaki odayı yalıtım yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Onda bu hafta içinde gelecekler. O yüzden belki ses e, yankı yapıyor olabilir ama problem değil, onlar düzelecek arkadaşlar. Beraber güzel planlarım var. Hatta böyle C E O kanalının yanında belki bu kanalı C E O'yu geçirtmeye çalışabilirim, bilmiyorum ya arkadaşlar. Göreceğiz, zamanı bırakacağız. Şimdi bu adamın domuzcuklar var. Biraz taktik konuşmaya başladım çünkü bu maç gidecek. Çünkü çok düşük level kartlarımız var. Domuzcuğa karşı Tesla atıp iyi savunmamız lazım. yedi level okçular ne yapacak bilmiyorum. Bir de defansın en önemli kartlarından bir tanesi okçular yani. Evet oraya domuzcuklar bekliyorum. Şu tomrukla şöyle desteği döndürelim. Okçulara tek atar bu arada cadı, dikkatli olalım. Yo tek atmıyormuş ama <laughs> tek atmaktan da bir farkı yokmuş yani. Hadi okçu. Aferin, yedi, yedi level olmasına rağmen iyi çalıştı.
Bu maç harbi zor arkadaşlar. X sayımız da bu arada yedi seviye. yedi seviye X sayı kaç vuruyordur acaba? Dur, yazıyor mu? Herhalde yazıyordur. Basamıyorum şu an, tablette biraz zor basıldığı için. Aa, tablette bakılmıyor mu kartların hasarlarına? Çok ilginç. Bakılıyor olması lazım. Tableti kıracak kadar bastırıyorum, yine açılmıyor. Neyse. Evet arkadaşlar, şöyle bir tomruk sallarım. O büyücü kulemize vurur gibi hissettim. O yüzden iskeletle bırakıyorum tomruk atıp. Güzel. Şimdi X'e basmak için doğru pozisyonu aramak lazım. Adamda muhtemelen mega şövalye falan vardır. Bayağı barzo bir adama benziyor zaten. Evet, okçuyu bölmeye devam edelim. Böyle pahalı bir şey atsana. Arkadan şöyle bir ne bileyim. O küçük prens pahalı değil. Ona bir alev topu yedirtelim mi? dokuz level alev topu gerçi gıdıklar ya. Sadece gıdıklıyor. Aa, bir an cehennem ejderini vurduk zannettim. Okçuyu koruyalım. yedi, yedi level olsa da koruyorum yani. Ne olacak? Okçu okçudur. Okçu şu an cidden cehennem ejderini öldüremiyor. Çok ilginç. Domuzcuklar dönmüştür diye düşünüyorum. Evet. Tesla'ya doğru şöyle bir tomrukla sallamak istiyorum. Tesla hayatta kalsın diye. Cadı sakın vurma. İyi, en azından iki vuruşta öldürüyor cadı, baksanıza. X-Ray'imi basabilir miyim? Adam bayağı agresif oynadı köprüden. yedi level X-Ray ile nasıl oynayacağız biz ya? Ama iyi iyi eğlenceli oldu. Rekabet oldu en azından. Gel bakalım şöyle. <laughs> Barbarları çektim. Güzel, cehennem ejderi X-Ray'le vurmuyor şu an ama Barbar'ın bir tanesi kulemize vuracak. Hadi X-Ray'i kuleye vur. Ya X-Ray hiçbir işe yaramıyor ya. <laughs> Ben böyle bir X-Ray görmedim. Gıdıkladı az önce ya. Barbar'ı ne zaman öldürecek diye hmm, falan böyle bekliyorum yani. Tamam, dikkat dikkat. İyi bari kule Tesla'mıza gitti. X-Ray'i basacağım da adam büyücü cadı falan atıyor. Bir saniye, full defans yapıp alev döndürebilir miyiz acaba? Oo, sola güzel vurmuşuz. Bence şu an alev atmayalım. Şöyle Tesla dikelim. Oraya kalabalık yapar zaten köprüyü. Adam kart yığmayı seviyor. En azından oynayış tarzını çözdüm şöyle. Aynen öyle. Domuzcuk da gelir mi? Efsane, efsane olur. Olsun. X-Ray'ini basacağım. Büyücü atmak yasak. Aha, X-Ray kulede ne yapacak? Aha, büyücü birlik. Aman aman, onlar, onlar sakın X-Ray'ine vurmasın. Cehennem ejderi de atabilir. Alev topum hazır. Şöyle bir alev. Aa, cadıyı güzel yere attı. Ama ben bundan sonra savunma yapmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Okçu geldi. Şövalye. Arkadaşlar yedi level kartlarımız da olsa bence çok iyi savunuyoruz ya. Böyle bir savunma yok. Geldi test. Aa, mega şövalyesi varmış. Ben dedim pahalı bir şey vardır diye. Şövalyeyi döndürmeye çalışalım. Şövalye nerede şu an? Geldi şövalye. Var ya, bizim şu an güvenlik kapımız kesinlikle şövalye yani. Şuna bakar mısınız? Şöyle güzel bir alev. Prensesi öldürün lütfen. Güzel. Şu okçuyu çalıştırayım mı güzelce?
Gördünüz mü? İyi oynayınca level farkına rağmen kazanabiliyorsunuz. Çok garip. Ama çok level farkını kazanamıyorsunuz. Aman dikkat, aman dikkat. Alev atacağım. İyi, kazandık arkadaşlar. Bu arada tabletten oynuyorum, haberiniz olsun arkadaşlar. Ahmet yaklaştırma yaparsın, dur şu maçı kazanayım da. Şöyle bir alev, tamam. Şöyle bir tablet tutuyorum arkadaşlar. Elimde tutuyorum tableti. Ama gayet rahat bu arada. Stand gibi bir şey aldım böyle. Domuzcuklar gelecek artık. Son çırpınma hamleleri geliyor rakibin. Şöyle domuzcuklara tahmini bir alev attım. İşte bu arkadaşlar. Videoyu da güzel bitirdik. Böyle bir başlangıç videosu oldu arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Küçük SEEOK serisi devam edecek. Böyle üç maç yaptık. yüz kupa kastık. Yani böyle her gün yüz kupa, bazen iki yüz kupa kassak bu seri biter arkadaşlar. Ve dokuz bin kupaya ulaşabiliriz. Zaman zaman hesabımızı geliştireceğiz. Bir ödüllerimiz var. Sonunda onları toplayalım. Sonra videoyu kapatalım arkadaşlar. Evet, şimdi şu sandıklarımızı açalım. Bize madenci tomruk falan lazım. Yani diğer kartlar bizi ilgilendirmiyor ama çıkmadı, yapacak bir şey yok. Sonrasında şurada bir klon mu ayna mı? Dünyanın, dünyanın en boş sorusu olabilir. <laughs> Ayna ayna. He. <laughs> Hiç kullanmayacağım yani. Evet. Lucky drop'umuz varmış. Açalım hadi. Küçük SEEOK'a layık bir şey gelsin. Neyse, Ender değil, hiç yoktan iyidir ya. <laughs> Evet, elli tane Joker kart çıktı ve arkadaşlar umarım Küçük SEEOK serisi hoşunuza gidiyordur. Bu kartlarımızı geliştirmeye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bu kanalda da videolara devam edeceğiz. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.